Merhaba sevgili kova burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 10 Şubat haftası burç yorumumu yapacağım. Yükselen burcu kova olan, güneş burcu kova olan ve ay burcu kova olan tüm kova burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi ilk önce demek ki kısmetli bir haftaya başlıyorsunuz. Kupa Prensi ve Kılıçası, Değnek Prensi, Kupa Şövalyesi, Değnek Kraliçesi, Araba kartı ve Büyücü. Evet, şimdi sevgili kovalar, bu haftaya başlarken böyle güzel bir kısmetiniz ayağınıza geliyor gibi ya da kısmetinizi kendiniz ayağınıza çekiyorsunuz. Çünkü burada iletişiminiz çok önemli gözüküyor. Yani burada kiminle iletişime geçmek istiyorsanız, kiminle konuşacaksanız bir niyet almışsınız, çok belli. Ama o konuşmayla güzel hayatınıza bir kısmet geliyor. İşle ilgili konuşmaysa, projeyle ilgili konuşmaysa, aşkla ilgili konuşmaysa hayatınızı alabileceksiniz gibi sanki. Yani hayatınızı alabileceksiniz dememle kısmetiniz olduğu için, kısmetiniz olan ilişki, kısmetiniz olan iş, kısmetiniz olan o kariyer fırsatı her neyse sizinle konuşmaya, sanki anlaşmaya geliyor ya da sizinle bir güzel iletişime geçecekler de şans size doğru dönecek gibi sevgili izleyicilerim. Böyle heyecanla başlıyorsunuz bir şeye. O kadar heyecanlısınız ki. Böyle sanki nasıl desem kalbinizin kıpır kıpır hissettiğiniz güzel gelişmeler yaşayacak. Hani ayağınızın yerden kesildiği, kalbinizin böyle küt küt attığı bir haftadasınız. Bakın yani burada arzularınıza doğru hareket ettiğiniz gözüküyor. Heyecanlı, arzulu, tutkulu birisiyle sanki böyle duygularınızı paylaşmaya gidiyorsunuz. Bu duyguları paylaşmak her türlü olabilir. Çok sevdiğiniz bir işe başlangıç ya da çok sevdiğiniz, aşık olduğunuz birisiyle bir ilişkiye başlangıç. Yani kısacası bir başlangıç gözüküyor sevgili izleyicilerim. Eğer ki bu başlangıcı yapabilirseniz, bakın <laughs> bazılarınızın cesareti kırılabilir belki ama burada çok sezgileriniz açık. Sezgilerinizi dinlemeniz lazım. Hani burada bir hazırsınız ama biraz cesaretiniz kırık gibi gözüküyor. Oysa ki araba kartımız diyor ki her şey yolunda, kır o kabuğunu ve yoluna devam et der. Cesaretsiz kalma ve güzel gelişimler olacak diye sizi ikaz eder, uyarır bu kartımız, araba kartı.
Hani yengeç burcundan bahsedilir, kabuklu bir hayvandan ve o kabuğunu kır ve artık bulunduğun yerden çık, hareket et der. Yol al der, ilerle der. İşte ama siz hazırsınız zaten, bunu bekliyorsunuz. Bir şeylerde hazır ol da bekliyorsunuz. Ama işte biraz cesaretiniz kırık olduğu için bu iş olabilir, ilişki olabilir, iş kurmak olabilir, bir projeye başlamak, eğitim almak. İşte hani hayatınızda her ne varsa sevgili izleyicilerim, burada diyor ki sezgilerini dinle, o içindeki çocuğu dinle. Kalbinden neler geçiyorsa onlar doğrudur. Ona göre hareket et. Eğer kalbin rahatsız değilse, ilerlemek istiyorsa, o yola çıkmak istiyorsa çık diyor. Hazırsın, sadece böyle kendini dinleme sezgilerinle beraber o kendine açtığın yolla harikalar oluşturacaksın ve şok gelişmeler olacak sevgili izleyicilerim. Büyücü kartıyla olmayan bir şey, hani ihtimal vermediğiniz bir şey yaşayacaksınız. Büyük bir <laughs> nasıl desem, büyük böyle kocaman bir güzel sürpriz sizi bekliyor. Güzel gelişmeler. Ama hangisi biliyor musunuz? Hazır olduğunuz bir şey. Böyle çok sevdiğiniz, bakın burada çok sevdiğiniz bir şey, muradınıza eriyorsunuz, muradınıza kavuşuyorsunuz. Yeter ki diyor hani cesaretini topla ve çık o yola. İşte burada o çıktığınız yolda harika sürprizli gelişmeler var. Böyle kocaman güzel fırsatlar, şok gelişmeler, şok olaylar. Hani olmayan bir şey, var olmayan bir şey hayatınızda bir anda tezahür edecek. Bir anda oluverecek ve bu da sizi şok edecek gibi gözüküyor. Ama nasıl olacak? Dört dörtlük bir gelişme olacak. Bir iş kurmaksa dört dörtlük bir işi hani kuramam, imkanı yok, ihtimal vermiyorsunuz burada. Nasıl yapabilirim? Hazırım ama bir şeyleri bekliyorum diyorsanız işte o beklemenin sona erdiği ve hatta sizin bir adım atmanızla ilgili. Zihniniz çok açık. Bunu da söyleyeyim sevgili izleyicilerim. Tamam, sezgileriniz çok açık bu hafta, tamam, ama zihniniz de aşırı, aşırı derecede çok açık bir zihniniz var. Evrenden gelen bütün bilgiler akacak ve o bilgilerin neye ihtiyacınız varsa herkesin ihtiyacı olan o bilgilere ulaşacak ve o bilgilerle hareket edeceksiniz ve hayatınızda olmasını istediğiniz her şeyi oldurma yeteneğine sahip olacaksınız bilgilerinizle. İçinizdeki sezgiler, bilgiler cin gibi, böyle zehir gibi zihniniz olacak sevgili izleyicilerim. Bütün bilgiler, bütün akışlar zihninizde olacak ve hayatınızda olduruvereceksiniz. Yani bu büyücü kartımız diyor ki iste ve olsun diyor. Olmayacak hiçbir şey yoktur. Yeter ki iste, yeter ki istemeyi bil diyor buradaki kartımız. Şu çıkacağın yolu iste ve olsun diyor. Hangi yola çıkmak istiyorsanız korkmayın sevgili izleyicilerim. Burada tedirgin oluyorsunuz ama korkmayın. İste diyor, iste olsun. Zihninizi de dinleyin, kalbinizi de dinleyin, sezgilerinizi de dinleyin.
Şu aşkla çıkacağınız yolculuk her neyse canı gönülden isteyin ve olsun diyor kartımız sevgili kovalar. Her ne yapacaksınız yolunuz açık olsun, işleriniz rast gelsin sevgili kovalar. Şimdi burada en çok etkiyi kimler alacak diye bakmak istediğimde yükseleni ve güneşi ve de ay burcu Koç, Aslan, Yay olanlar çok fazla etki alacak. Yengeç burcu olanlar çok fazla etki alacak gibi gözüküyor. Ya da hani iletişime geçeceğiniz kişiler de bu burçtan olabilir sevgili kovalar. Hadi bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım bu haftada. Sizleri sevgiyle uğurlayalım. Bakalım bu haftaki iş, meslek, kariyer hayatınızdaki gündemleriniz neler olacak gibi gözüküyor. Bir de bugün demişim. <laughs> Çarşamba gününe çok dikkat edin, olur mu? Çarşamba günü güzel gelişmeleri, o şok olacağınız gelişmeleri belki de çarşamba günü yaşayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, iş, meslek, kariyer hayatınızda yeni bir sayfa gözüküyor. Bakın kader çarkı çıktı. Bir sayfanın kapanışı ve bir sayfanın açılışı. Yeni bir kariyer hayatı, yeni bir düşünce, yeni bir kişilerle çalışmak. Yani yeni eskiyi kapatmak, yeniyi açmak, bir şeyi sonlandırmak, projeyi sonlandırmak. Yapacağınız her şeyi yapmışsınız. Yeni bir sayfaya umut dolu başlıyorsunuz. Güzellikle başlıyorsunuz. Olumlu gelişmeler oluyor, unutmayın. Hani nasıl başlayacağım acaba, bu seferki başlangıçlarım kötü mü olacak diyorsunuz ya. Hayır. Çok güzel bir başlangıçlara başlıyorsunuz. Merak etmeyin. En güzel şeylere başlayacaksınız. Sizin hakkınızda güzel olan olumlu gelişmeler olacak. Yani sevgili kovalar. Şimdi çark çıktı dedim. <laughs> Konuşacağım derken diğerlerini söylemedim galiba. Denge kartı, ateş uşağı, ay kartı ve su yedilisi gelmiş. Şimdi sevgili kovalar, burada dediğim gibi yeni sayfaya ama bu sefer o kaybettiğiniz dengeyi bularak başlıyorsunuz. Kariyerinizle ilgili, mesleğinizle ilgili bir dengesizlik yaşamış olabilirsiniz. Hani işler yoluna gitmiyordur, çok çalışıyorsunuzdur, az kazanç sağlıyorsunuzdur. Belki de çok gerilmekten artık psikolojiniz bozulmuştur, dengenizi kaybetmişsinizdir. Belki hayat dengesini kaybettiniz. O tempo ya da sürekli çalışmaktan belki yoruldunuz. Yani her neyse burada bir yaşantınızdaki dengeyi tutturamadığınız gözüküyor. İşte bu dengeyi sağlayacaksınız bu yeni sayfada. Bir şeylerin dengesini tutturacaksınız. Hayatınızın gidişatı daha da güzelleşecek. Artık böyle daha da heyecanlı, daha da mutlu, daha da böyle istekli bir işe başlayacaksınız gibi gözüküyor. Biraz korkularınız var aslında, endişeleriniz var. Çünkü önümü göremiyorum. Beni neler bekliyor bilemiyorum. Kimlerle mücadele ederim bilemiyorum. Kimlerle yola çıkacağımı bilemiyorum.
Yani bu karşılaşacağım şeyler önüme çıkacak, bu yolculuğumda önüme çıkacak her ne konusuysa öngöremediğim için biraz beni tedirgin yapıyor ve bu da biraz beni korkutuyor, ürkütüyor, endişelendiriyor diyorsunuz. Burada diyor ki aslında öyle bir şey yok. Sen endişeleniyorsun, sen korkuyorsun. Çünkü daha önce böyle bir şeyler yaşadığın için ilk adım atmak zordur. Hani böyle yeni bir başlangıç yapıyorsun, yeni bir sayfaya adım attın. O yüzden endişelenmelerin normaldir. Bu bilinçaltından kaynaklı. Burayı kendinize doğru, kendi lehinize doğru çevirebilirsiniz. Burada daha önceki yaptığınız yaşantıları artık daha öngörebilir olduğunuz için buradaki yaşamayacağınızı düşünerek kendinizi motive edebilirsiniz. Çünkü burada bilinçaltınız sizi kandırıyor biraz. Kötü şeylere olumlu, hani olumlu değil de olumsuz yönlere doğru çektiği gözüküyor. O yüzden izin vermeyin bilinçaltınıza, prim vermeyin. Çünkü sizi yeni bir heyecan, yeni bir istek, yeni bir arzu, yeni bir tutku sizi hayata bağlayacak yeni işler, yeni gelişmeler sizin yüzünüzü güldürecek gelişmelerle ve alacağınız ödülle sonuçlanacak güzel bir meyvesini alacağınız gelişmeler yaşayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Hani kafa karışıklığından dolayı bu biraz sizi tedirgin ediyor aslında. Kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı tam oturtamamışsınız. Şuradaki denge kartı vardı ya, hani neyi seçeceğinizi bilemediğiniz için biraz tedirgin gözüküyorsunuz ama hiç merak etmeyin, her şey yoluna girecek ve meyvesini çatır çatır toplayacaksın. Yeter ki diyor hevesle yap ve biraz kendini dengeye al, o korkularından da kurtulmayı öğren demiş. Bu şekilde daha da hevesin artacak. Kendini heveslendirmeyi ve sonucunda ödül olacağını unutmayın sevgili izleyicilerim. Evet, ben de kolaylıklar diliyorum. Bu haftanız güzellikle, kolaylıkla ve sevgiyle, neşeyle tamamlanır inşallah sevgili kovalar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.